Evet arkadaşlar, bugünkü tasavvuf sohbetimizin konusu Abdülad terimi. Abdülad, insanlar arasında hak ile hükmeder. Çünkü o Allah'ın yani adalet isminin mahzarıdır. Bilmeyenlerin sandığı gibi adalet eşitlik değildir. Bilakis o her hak sahibine hakkını tam olarak ve hakkını hak ettiği ölçüde fazlasıyla vermektir. Keşani 114, Cami 8. Bak bura gene çok önemli bir makam ve rütbe. Yani adalet eşitlik değil, hak edene hak ettiğini vermek olarak lanse ediliyor. Bu insanları maddi yönden sömürmenin yani ilahi bir savunması. Yani insanlar neyi hak ediyorsa adalet odur. Bunun mantığı. Yani bir fakir fakirse eğer bunu hak ettiği için onun fakir olması adalete aykırı değildir. Birinin zengin olması da adalete, hakka, eşitliğe aykırı değildir. Bu bir ilahi takdirdir diye sunuluyor. Evet, kısmen öyledir ama bu bir şart ya da sınır değildir. Bunlar insanları işte sen fakirsin, senin hakkın budur. İlahi adalet senin için böyle tecelli etmiştir. Sen buna boyun eğmek gerekir. Boyun eğmen gerekir. Yoksa asi olursun, isyankar olursun. Küfre düşersin, günaha girersin. Sen fakirliğine şükret. Boyun eğ, rıza göster. Zengine zenginliğine rıza göstersin. Yani Allah Kur'an'da helal rızık için mücadele edin, rızkınızın peşinde koşun derken bunlar verilene, takdir edilene rıza gösterin. İsyan etmeyin. İsyankar olmayın. Size takdir edilen neyse ona boyun eğin. Huşu içinde boyun eğin, bu sizin için daha iyidir. Yani insanları ekonomik olarak sömürmek ve baskı altında tutmak için çok güzel bir Rütbe makam uydurmuşlar ki bunu yaparken de Allah'ın isim ve sıfatlarını kullanmaktan da hiç çekinmiyorlar. Ben de çay içmekten çekinmeyeyim. No alkol, yes çay. Ama dünyanın en çok çay içilen ülkesinde zarar ettirilen çay kurumunun, yani Çaykur'un çayı değil, özel şirket çayı. Onu da belirteyim. Hatta markasını da vereyim. Neymiş onun markası? Deren Earl Grey çay. Çay yani. Neyse çay reklamı yapmıyoruz burada. Yani insanları böyle Allah'ın isim ve sıfatlarını kullanarak bu kendilerince makam ve rütbeler icat ederek insanları sömürüyorlar. Yani insanları boyun eğdirmek sömürmenin en kolay yoludur. Bunu da yaparken ne kadar inançsız olursa olsun, ne kadar dinsiz olursa olsun insanın ruhunun içinde, yani gönlünün içinde mutlaka bir maneviyat vardır. Kırıntısı da olsa maneviyat vardır. Yani ben bugün Allah, haşa Allah'a inanmıyorum, peygambere inanmıyorum diyenin de içinde mutlaka bir kırıntı vardır. Bunları sömürerek, işte boyun eğdirerek insanları sömürmek, sömürünün en basit kolay yoludur. İşte senin yaşantın böyle takdir edilmiş. İsyan etme. İsyan etme ne demek? Elbette isyan edilmeyecek. Ama bu mücadeleye engel değildir. Sen mücadele etmeye kalkarsan Allah'ın takdirine haşa karşı çıkmış gibi olursun diye insanlara bilgi verilir. Ki dikkat ederseniz Müslüman ülkelerde halkın büyük bir kısmı yoksulluk içinde yaşar. Yani bakmayın o petrol kralı işte Suudi'ye, Katar'a, şura bura. Yani belirli bir kısım kaymağını yiyor üst tabaka, alt tabaka gene yokluk, yoksulluk içerisinde. Siz bakmayın öyle belirli bir tabakanın böyle lüks çatavat içinde yaşadığına. Büyük çoğunluk gene yoksulluk içinde yaşıyor. Suudi Arabistan'da da öyle. Birleşik Arap Emirlikleri'nde de öyle. Ne bileyim. Belki İslam ülkelerinin içerisinde halkına değer veren, ne bileyim, bu Güney Asya'da küçücük haritada bile B diye ifade edilen bir Brunei Sultanlığı vardır. Ve araştırdığıma göre halkına en çok ekonomik yönden yardım eden tek İslam ülkesi orası yani. Elektrik, su, ne bileyim doğalgaz falan her şey bedava orada. Eğitim bedava, sağlık bedava. Gerçi ülkenin nüfusu 300-400 bin falan anca da yani bu bile bir ayrıcalıktır yani. İşte dediğim gibi İslam ülkelerinde ya bunların esas temeli kadercilikti. İşte senin kaderin bu, boyun eğeceksin. Bunu da böyle Allah'ın isim ve sıfatlarını kullanarak yapıyorlar ve bunu yapanlardan ya yapıldığı ülkelerde de İslam ülkelerinde belirli bir kesim, sadece belirli bir kesim dünya standartlarında, bazen de bu standartların üzerinde bir yaşam sürüyor. Büyük çoğunluk, ezici büyük çoğunluk yokluk ve sefalet içerisinde. Yani bunu Pakistan'da da görürsün, Afganistan'da da görürsün. Her yerde görürsün. Her İslam ülkesinde görürsün. Dediğim gibi Brunei hariç. Belki dışarıdan öyle görünüyor ama içerisi farklı da olabilir. Ama nüfusu az olduğu için, geliri çok yüksek olduğu için istisna olabilir Brunei. Ama diğer ülkelerde böyle bir istisna yok. İşte belirli bir kesim, siyasi kesim ve din adamı, ulema dediğimiz kesim, yani siyasi kesim siyasetinde dini kullanarak saltanatını sürüyor. Ulema kesimi de kesimi öyle işte efendim hacı hoca, şeyh, şeyh, gavs, cavs, dragon kesimleri de böyle Allah'ın isim ve sıfatlarını kendilerine rütbe edinerek insanları manevi yönden, maddi yönden sömürüyorlar. Ha, iyi de ediyorlar yani, iyi de ediyorlar yani. Çok, hatta az bile ediyorlar. Ya insan, Allah akıl vermiş yani. Ne bileyim, bir vahşi hayvan bile hızlı akan bir dere gördüğü zaman buradan geçemeyeceğini bilir. Ama bunlar bunu bile akıl edemeyecek kadar akıldan noksan İnsancıklar diyorum. Yazık yani. İnsan bir merak eder. Açar Kur'an'ı okur ya. Yani insanları maskeleri düşmesin diye Kur'an'dan soğuttular. Duvar süsü yaptılar. Ölülere okunan şiir kitabı yaptılar. Oysa Kur'an yaşayanlar için gönderilmiştir. Hayatta olanlar için gönderilmiştir. Ama bunlar ölü şiir kitabı yaptılar. Duvar süsü yaptılar. Kendi sapkın görüşlerini insanlara din diye yutturdular. İşte böyle makam ve mevkiler, rütbeler uydurarak insanları sömürüyorlar. Merhametleri az da yapıyorlar yani. Az da yapıyorlar.
Başka böyle isim ve sıfatların kullanıldığı birçok rütbe var. Ya bu bak bundan sonraki terimimizde de o yani resmen Allah'ın görev ve yetkilerine ortak olacaklar bundan sonraki terimde. Yani dehşet bir şey yani, dehşet, dehşet. Neyse, bugün de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.